Arda.
Bir saniye bacım, bir saniye. Şu peşimdeki son iki ejderhayı da bitireyim, sonra vereceğim bilgisayarı.
Arda, ya iki dakika pauza şunu, sana çok önemli bir şey göstermem lazım.
Kızım pauselayamam, şu anda çok fena kaptırdım kendimi, fırtına gibi esiyorum. Bekle biraz.
Arda bıraksana şunu.
Aha, yediler, yediler başımı.
İyi oldu.
Kızım ben bu level'a gelene kadar kaç saat uğraştım sen biliyor musun? Senin yüzünden en başa geleceğim şimdi.
Ya Arda bırak şimdi oyunu. Çok daha ciddi bir sorunla karşı karşıyayız biz.
Ne gibi?
Bunun gibi.
Ne bu?
Gebelik testi aleti.
Ha. Hı? Ne? Kızım ben seni gebertirim ya. Kızım gebertirim ben seni.
Yok yok sakin ol ama.
Gebertirim seni. Gebertirim lan seni. Gebertirim. Gebertirim ha. Bacım sen hiç utanmıyor musun kendinden? Bu yaşta ne gebelik testi ya?
Ay.
Geberteyim mi seni? Geberteyim mi?
Arda bu benim gebelik testim değil ki.
Senin değil mi?
Değil tabii. Sana kocaman bir oha koyuyorum. Hatta çüş koyuyorum krocan. O kadar da değil yani.
Kimin o zaman?
Hı. Annemin.
Annemin mi?
Hı.
Kızım sen kafayı mı yedin? Niye karıştırıyorsun annemin özel eşyalarını?
Ya iyi de ben hiçbir şey karıştırmıyorum ki. Ya annemin saç fırçasını ödünç alacaktım. Gittim sonra aynanın önünde bunu gördüm. Merak ettim. Baktım. Sonuç negatif.
Negatif mi?
Evet eksi yani Arda, baksana üzerine. Eksi çıkmış.
Kızım yaklaştırma şunu bana ya.
Ya sen ne gerzek bir çocuksun ya. Ya sonuç negatif diyorum yani annem hamile falan değil, anlamıyor musun? Ee Arda, annem aslında hamile olmadığını kim söyleyecek?
Vallahi ben söylemem.
Ya ben hiç söyleyemem.
O zaman bırakalım böyle kalsın. Doktora kontrole gittikleri zaman anlarlar nasıl olsa.
Ne saçmalama Arda ya. Neyse artık ben bir şekilde anneme söylerim. Ay zavallı kadın çok üzülecek ya. Tam da babamla barış ilan etmişlerdi. Eve biraz huzur gelmişti. Biz de rahat edecektik ne güzel.
Vallahi doğru söylüyorsun bacım. Hatta annem hamile diye benim kulağımdaki küpeyle senin göbeğindeki piercing olayı bile kaynadı. Normalde var ya babam bizi çoktan öldürüp arka bahçeye gömmüştü. Uf. Benim düşündüğümü sen de düşünüyor musun bacım?
Senin bacın olmamama rağmen gayet düşünüyorum Arda.
Ben bu testi hiç görmedim.
Ben de görmedim.
Annem hala hamile.
Tabii ki hamile.
Evdeki huzur ve güven ortamı biraz daha sürsün, sonra gerçeği söyleriz.
Anlaştık. Ama yine iğrençsin. Yine iğrençsin. Çekilir misin buradan?
Çık onları.
Çekil. Ya Arda, beni bu şekilde uyku tutmayacak. Anneme gerçeği söylememekle doğru mu yapıyoruz acaba?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.